Arkadaşlar herkese merhabalar. ArcGIS ile harita eğitimi kursumun içeriği hakkında bu videoda size bilgiler vereceğim. Kurs içeriğimiz e, nüfus haritaları ana başlığında başlayıp alt başlıklar olarak da nüfus dağılış haritası yapımı ve çıktı alma, noktasal dağılış ve pasta grafik haritası yapımı. İkinci bölümde çeşitli arazi kullanım haritası yapımı ve çıktı alma videoları göreceğiz. Bunların alt başlıkları ise bin dokuz yüz doksan yılı Korin arazi kullanım haritası yapımı ve çıktı alma, iki bin yılı Korin arazi kullanım haritası yapımı ve çıktı alma, tarihsel gelişim haritası yapımı ve çıktı alma, arazi kullanım kabiliyet haritası yapımı ve çıktı alma, büyük toprak grubu toprak haritası yapımı ve çıktı alma, jeoloji haritası yapımı ve çıktı alma. Üçüncü bölümümüzde iklim haritaları olacak. Burada iki farklı yöntemle hem sıcaklık haritaları hem de yağış haritaları yapılacak. Dördüncü bölümümüzde lokasyon haritaları, e, oluşturuyor. Beşeri lokasyon haritası yapımı ve çıktı alma, fiziki lokasyon haritası yapımı ve çıktı alma. Beşinci bölümümüzde eğim, bakı ve yükselti haritaları, eğim haritası yapımı ve çıktı alma, eğim alanı hesaplama, bakı haritası yapımı ve çıktı alma, yükselti haritası yapımı ve çıktı alma. Altıncı bölümümüzde koordinatlandırma ve sayısallaştırma işlemleri yer alıyor. Çevre düzeni planı koordinatlandırma ve projeksiyon tanımlama, çevre düzeni planı sayısallaştırma, pafta koordinatlandırma ve projeksiyon tanımlama, koordinat değerleri olmayan paftayı koordinatlandırma ve son olarak da pafta sayısallaştırma ile bu bölümü bitiriyoruz. Yedinci ve son bölümümüzde ise ücretsiz veri indirme sitelerinin, e, siteleri hakkında bilgiler verdim. E, Türkiye il ilçe sınırı verisi indirme Harita Genel Müdürlüğü'nden, D E M verisi indirme, ülke bazında sayısal veri indirme, OpenStreetMap sitesinden Ş H P formatında sayısal veri indirme, çevre düzeni planı indirme, ESRİ Land Cover iki bin yirmi arazi kullanım verisi indirme, Korin arazi kullanım verisi indirme ve son olarak da Global Mapper programından D E M verisi indirme videosuyla kursumuzu tamamlıyoruz. Şimdiden kursu alacak kursiyerlere başarılar diliyorum.